Evde Yemek kanalından herkese merhabalar. Sizlere bugün iftar için zeytinyağlı biber dolması yapacağım. Biber dolmasını yapma sebebim şöyle. Dün lahana yapraklarından lahana sarması yapmıştım zeytinyağlı. Yorumlarda biber dolması da gelir diye sağ olsun sevgili takipçim yorum yapmıştı. Dedim bir de dedim yeni bir takipçim isteğini kırmadım. Zeytinyağlı biber dolmasını yapayım dedim. İçimi çok hazırlamıştım. Kalan işlerimden ince ince biber kıydım içine. Şimdi dolduracağım. Tencerede pişireceğim. Enfes zeytinyağlı biber dolmalarım şu an pişiyor. Şu ses her şeye değer. Siz de evinize iftar için güzel bir fikir. Zeytinyağlı ellerinizle şahane biber dolmasını yapabilirsiniz. Biliyorsunuz zeytinyağlı yemeklerin hepsi ayrı bir lezzetlidir. Biber dolması olsun, yaprak sarması, dün yaptığım lahana sarması, hepsi ayrı bir şahane. Siz de Evde Yemek kanalına girerek yaptığım tüm lezzetleri bakıp pastalar, tatlılar, şerbetli tatlılar, künefe, kebaplar, Adana kebabı, tavuk kebabı olsun, ciğer kebap ve nice sebze yemekleri izleyip beğendiklerinize beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Evde Yemek kanalına abone olmanızı rica ediyorum. Birazdan piştiğinde son halini göstereceğim. Ve dolmalarım pişti. Beklenen an. Zeytinyağlı biber dolmalarım. Şimdi ocaktan alıyorum 5 dakikaya. Siz de evinizde iftara güzel bir fikir olsun diye zeytinyağlı biber dolması yapabilirsiniz. Evde Yemek kanalına girip abone ol tuşuna bastıktan sonra emeğimi desteklemek için beğeni ve yorum yapmanızı rica ediyorum. Karşılıklı etkileşim ve takip için sizleri bekliyorum kanalıma. Hoşçakalın, afiyet olsun.